Yunus Şenel'le beraberiz. Bu red line nedir, yellow line nedir?
Evet.
Sen mi taktın bunları falan <laughs> dedim.
Yok.
Yok dedim, böyle geldi.
Büyüklüğü ve L G batarya olması. Dualtron modellerinde olduğu gibi biz bunları komple siyah olarak değiştirdik.
Gerçekten şık.
Şu şekilde bir çamurluk söz konusu. Stop sistemi gerçekten mükemmel. Bu şekilde kırmızı pullar koyduk. Uzaktan kumandamız var.
Evet.
Dokunduğu an
Nasıl çalışıyor?
aynen çiftli yanıyor. Bunlar hani farklı versiyonları söz konusu. Yaklaşık bir üç dört santim uzattığı için.
Düşerken insanların ellerini bırakmama gibi bir huyu var. Evet, deniyorum ben de. Hızlanmasını, ivmelenmesi. Herkese selamlar arkadaşlar.
Herkese selam.
Yine Maçka'dayız. Maçka Store, Nişantaşı Kafe. Yunus Şenel'le beraberiz.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkürler. Bugün bir Achilleus Red Line diye bir şeyden bahsettin bana. Ee, bu red line nedir, yellow line nedir?
Evet, evet, evet.
Önce istersen bir onunla başla. Sonra özellikleri ve sen e, biraz önce bana gösterdiğin custom işler var burada.
Aynen. Aynen, aynen.
Işıklar, işte kornalar, alarmlar. Onlardan da yavaş yavaş bahsedersin.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Öncelikle tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Şimdi hemen bir kısa bir bilgi verelim, e, modelle alakalı. Ondan sonra da hani aslında scooter'da hani olmazsa olmaz ve olursa hani, e, bize hani ne faydaları olacak bu tarz aksesuarlarımız var. Yani bunlarla ilgili bilgi vereceğiz.
Hı. Hı hı.
Şimdi önce Achilleus modeliyle beraberiz. Achilleus modeli üç farklı renk seçeneğiyle üretiliyor. Bunlardan bir tanesi sarı, gold dediğimiz bir renk. Yani, e, buradaki parçalar sarı oluyor. Bir diğeri siyah standart, e, bir diğeri de kırmızı olan renk. Bu örnekte gördüğümüz gibi.
Hı hı.
E, Türkiye genelde bunların sarı olanları geldi. E,
Biz bir çekim yapmıştık daha önce Sezer'le. O da sarıydı.
aynen, aynen, aynen.
Ben kırmızı olduğunu da bilmiyordum. Senden öğrendim.
Aynen, bu orijinal olarak fabrikasyon bu şekilde.
Hı hı.
Hani ilk kez burada şu anda.
Hı hı hı. Evet, onu sordum. Sen mi taktın bunları falan <laughs> dedim.
Ya.
Yok dedim, böyle geldi ama custom'ları ben yaptım dedim.
Aynen, aynen.
Evet.
Dolayısıyla tabii kırmızı ve siyah uyumunu hep e, çoğumuz sevdiği için hani gerçekten de hani bir de fabrikasyon bir çalışma olduğu için çok hoş gözüküyor.
Kesinlikle.
Biz de bunun üzerine bazı dokunuşlar yaptık. Hani gerek fiziksel gerek işlevsel olarak biraz daha hayatımızı kolaylaştırması adına.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu e, modelin izinde bu haliyle hani Dualtron Achilleus Limited Red Line koyduk. E, patent bize ait olmuş oldu.
Patent sana ait yani. <laughs> Hani şaka yapıyorum patent derken de güzel bir isim olmuş.
<laughs> Aynen aynen.
Evet.
Gerçekten daha fonksiyonel ve custom bir ürün oldu. Yaptığımız bazı değişikliklerle ilgili isterseniz size e, kısa bir bilgi geçeyim.
Hı hı.
Öncesinde aslında hani e, modelle ilgili de çok özet bir bilgi geçelim. Bu e, Achilleus'un Limited olan modeli.
Evet. Hı.
E, bu Limited'ın normal olandan farkı bataryanın büyüklüğü ve L G batarya olması.
Hı.
altmış volt otuz beş amper bir ürün. dört bin altı yüz küsür wattlıkta bir motor gücü söz konusu. Ayrıca e, hem tek çeker hem de çift çeker kullanma opsiyonu var. Bildiğimiz gibi hani birçok Dualtron modeli artık sürekli çift çeker olarak üretiliyor.
Hı.
Tabi bunların hani artıları da var, eksileri de var kendilerine göre. Tamamen kullanıcının tercihine bağlı.
Hı hı hı.
Bu modelimiz hem tek olarak kullanılabiliyor hem de çift çeker olarak kullanılabiliyor. Torku çok yüksek bir ürün. Teker boylarımız on bir inç. E, lastiklerimiz var.
Evet.
Thunder iki ile aynı lastik ölçüsü ve aynı jant ölçüsüne sahip. Hidrolik disk frenimiz ve A B S'li fren sistemimiz söz konusu. Işıklandırmalar gerçekten hani son e, Dualtron modellerinde olduğu gibi çok güzel.
Gerçekten şık.
E, çok fazla ışıklandırma var. Bunu farklı renk kombinasyonlarıyla değiştirip zevkinize göre tasarımı.
Evet. Gece sürüşlerinde de çok artı katıyor yani.
Aynen, hani gece sürüşlerinde hem bir farkındalık yaratıyor.
Kesinlikle.
Gerçekten de çok ilgisini çekiyor dışarıdaki insanların.
Hem güvenlik hem şıklık anlamında güzel yapıyorlar bu işi gerçekten.
Hem güvenlik hem şıklık yani. Kesinlikle hem kozmetik hem de fonksiyonel bir olay.
Evet evet.
Gerçekten aslında hani kullanım olarak çok keyifli ve güzel bir ürün. Biz burada neler yaptık? Bunlardan biraz bahsedelim. Hani bunların hangileri kozmetik, hangileri e, sizin aynı zamanda hani güvenliğinizi ve e, sizin hayatınızı kolaylaştıracak ürünler.
Değil mi? Sonradan yapılanlar. Hmm.
Öncelikle arka ayak dayamamız var. Bilindiği gibi Thunder ikiden beri başlayan bu arka ayak dayama sistemi gerçekten çok tutuldu.
Hmm. Arkadaki ledle beraber çok güzel gözüküyor gerçekten.
Kesinlikle hani hem güzel bir ürün e, dizayn olarak e, hem de onun dışında da fonksiyonel.
İyi bir dizayn.
E, hem taşırken bu şekilde rahat taşıyabiliyorsunuz e, ürünü. Hem de ayağınızı dayama şansınız var ve görsel olarak da gerçekten tabii şık bir görsellik katıyor.
Hmm.
Normalde bu ayaklığın şuradaki çizgi hatları olan kısımları bizim edge cut dediğimiz çelik rengindeydi.
Hmm.
Yani renksizdi, boyasızdı.
Hı hı hı. Hı hı.
E, biz bunları komple siyah olarak değiştirdik. E, dolayısıyla hani boardlan ve makinenin bütünüyle daha bir bütünlük sağlamış olduk. Çünkü makinenin herhangi bir yerinde bir edge cut yok.
Hmm.
Sadece şu yazılar dışında.
Hı hı.
Sadece bu yazıları bıraktık ve kendimize göre böyle bir tasarıma gittik. Arka tarafa geldiğimizde çamurlukta burada mesela en çok e, bize gelen konulardan bir tanesiydi. Ben hemen size şöyle örneğini de göstereyim.
Normalde e, mevcutta olan çamurluğumuz bu şekilde. Gerek Thunder'da, gerek Victor'da, gerek Victor Luxury'da, gerek Achilleus'ta hep aynı çamurluk kullanılıyor.
Hmm.
E, şu şekilde bir çamurluk söz konusu. Tabii ki bu çamurluk fonksiyonel olarak çok faydalı.
Evet.
Yani çamurun size gelmesini kesinlikle çok engelliyor. Ama görsel olarak tabii ki biraz daha kozmetikten uzak bir ürün.
Hı hı.
Bu tamamen kullanıcı tercihiyle alakalı.
Evet.
Hani aynı hani bizler gibi e, hani suyu görüp yolunu değiştiren <laughs> kullanıcılardansanız e, o zaman hani böyle bir şey önerebiliriz.
Daha şık gözüktüğü kesin. Hı. Evet.
Biz bu şekilde bu e, Dualtron orijinal çamurluğunu e, arka tarafa entegre edip e, bu şekilde hem daha sivri hatlı, şık ve lastiğin daha çok görünebilir olmasını sağlayarak hem kozmetik, aslında daha çok tamamen kozmetik diyebiliriz. E, fonksiyonel olarak da yine tabii ki çamuru kesiyor.
Yine iş görür tabii.
Aynen hani hiç taktırmayanlar da var çünkü çamuru tamamen çıkıp çamurluksuz kullanan ama o, o tamamen artık sıkıntıya sebep oluyor.
Yine su birikintisinde de sıkıntı yaratır.
Ama bu aynen en azından bu bir kısımda olsa çamuru kesiyor ama görsel olarak tabii ki e, ürünü çok daha e, kaslı ve güzel bir görüntüye e, sahip olmasını sağlıyor. Arkadaki ledlerden zaten bahsetmiştik. Bunlar orijinalinde var. Şöyle frene bastığımızda ekstra olarak yandığı için gerçekten görünürlük çok çok iyi.
Çok.
Yani bu ayak dayama ve şu stop sistemi gerçekten mükemmel. Bunu her zaman e, söylüyoruz. Board kısmımıza gelelim. Board kısmımızda e, Achilleus e, eski sistemlerde olduğu gibi e, bu şekilde zımparalı board'dan geliyor.
Hı.
Ee, hani bunun farklı temizleme şekilleri var. Eğer bu konuyla ilgili sorun yaşayanlar olursa bu konuda yardımcı olur seve seve. Bunun dışında biz burada e, bütün vidalarda değişikliğe gittik. Hepsini e, yüksek çeliklere sahip olan vidalarla değiştirip bu şekilde kırmızı pullar koyduk. Aynı üzerindeki orijinal rengi gibi.
Hı.
Hem daha bir bütünlük sağladık. Vidaların rengi koyulaştı ve vidalar daha güçlendirildi. Dolayısıyla bu hem fonksiyonel hem kozmetik olan bir değişim oldu. Fabrikasyon geldiğinde sadece lastiklerde bulunan somonlarda kapaklar varken biz bunun dışında şu yukarı kısımlarda bulunan somonları da yine orijinal Dualtron kapaklarını koyduk. Bu bahsettiğimiz şeyler hep çok küçük ayrıntılar gibi gözükse de bunları genelini topladığınız zaman e, cihazın hani gerçekten mükemmel gözükmesine sağlıyor.
Hı hı.
Bu yüzden hani detaylar önemli. Bir de şöyle bir konu var. Hani birçok Dualtron modelinde Thunder iki, X iki, City hariç korna gelmiyor entegre olarak. Bunu sonradan takmanız gerekiyor. Bu Achilleus'ta da aynı şekilde korna yok. Biz buna Fedok'un e, gerçekten hani hem korna hem alarm olarak kullandığımız, hem görsel olarak şık hem de fonksiyon olarak çok başarılı olan bir kornasını monte ettik.
Hı hı. Duyalım bir sesini istersen.
Tabii hemen şöyle bir şey yapalım. Gerçekten motosiklet kornasından bile birkaç tık üstün bir e, desibel sesi var.
Etkili. Evet.
Onun dışında şu tarafa geldiğimizde de şunu da göstermek isterim. Mesela bu kornanın montajında bu korna harici olarak çalışıyor. Şarjla çalışıyor. Pile bağlantılı değil.
Hı. Hı hı hı.
Dolayısıyla pilden hiçbir şekilde bir yeme söz konusu veya kaçak söz konusu olmuyor. Ama biz bu kornanın montajını da yukarıdaki olan düğmeye göre tamamen kablosuz, kabloların gözükmeyeceği bir şekilde yaptık. Ve dolayısıyla çok temiz, şık bir görüntü oluyor.
Hı.
Çünkü birçok montajlarda görüyoruz.
Evet.
İşte kablolar oradan buradan sarkıyor.
Kesinlikle.
Bu da hani görsel olarak e, cihazı bozuyor. E, aynı zamanda bu bir alarm. E, şu şekilde bir Uzaktan kumandamız var.
Evet. Çok kuvvetli, demin denedim de.
Ee, aynen hani bu şekilde mesela uzaktan bunu kilitliyoruz. Kilitlediğimizde zaten şurada kırmızı yanıyor.
Evet.
Şu an kilitledik. Ve hani siz diyelim ki markete girdiniz. Veya işte bir kafede oturuyorsunuz. iki üç metre ilerinizde arkadaşınızla sohbete daldınız. O sırada bir gelip skuterınıza şöyle dokunduğu an
Kurcaladın. Nasıl çalış? Bırakırım kaçarım yani. <laughs>
aynen. Gerçekten bence çok önemli. Ee, bu Fedok dışında başka birkaç alarm tipimiz daha var kullandığımız, biraz daha ekonomik olanlar. Kilit de gerçekten tabii ki çok çok önemli ama hani alarm gerçekten sizi uyandıracak, çok caydırıcı bir sistem.
Hı hı.
Ve hani güçlü bir alarm kullanmak e, gerçekten sizin için çok faydalı olacaktır.
Şu ekstra taktığın farlardan biraz bahset istersen.
Tabii ki aydınlatmaya gelince hani tabii birçok cihazda güzel aydınlatmalar var bu cihazda da olduğu gibi. Bunlarda birer tane sağlı ve sollu led söz konusu.
Evet.
E, bu tabii sizin yapacağınız kullanım alanına, kullanım yerine göre hani kimisi orman yoluna gidiyor, gece çok sık kullanıyor. Bunlar tabii ki çok yeterli kalmayabiliyor. Bunun için ek aydınlatmalar gerekebiliyor. Burada birincisi Dualtron'un orijinal burada GoPro aparatını kullandık. Ve bu aparatın üstüne iki tane çok şık e, farımızdan entegre ettik.
Hmm, çift yanıyor böyle.
Aynen çiftli yanıyor. Bunlar hani farklı versiyonları söz konusu. Daha çok yanıyor. Şurada gördüğümüz gibi.
İyi aydınlatıyor, evet.
Aynen veya şu şekilde bir kadememiz daha var. Daha sonrasında da şu şekilde bir yanar söner şeklinde aynen bir çakar yapabiliyor.
O da önemli, evet.
Bunları mutlaka öneriyoruz eğer gece sürüşü yapıyorsanız, karanlıkta kullanıyorsanız.
Bu yukarıdakileri de sen taktın değil mi?
Yukarıya da aynı şekilde bir uzatma barı öncelikle monte ettik.
Hı hı.
Sebebi de şu, çünkü mevcut didona bütün bu kadar şeyi yaptığınız zaman didonun üstü çok kalabalıklaşıyor.
Hı hı.
Ee, ve ayrıca size çok yakın olduğu için bütün bu ürünler e, kullanımı zorlaştırıyor. Bu sebepten dolayı bu didon uzatma aparatıyla yaklaşık yedi sekiz santimetre ileriye bütün bu ürünleri monte ettiğimiz zaman hem düz bir zeminde daha rahat bir şekilde montajı gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem sürerken sizin bu ekipmanlar önünüzde kaldığı için e, hem görüşünüzü bozmuyor, daha rahat görmenizi, daha rahat müdahale etmenizi sağlayabiliyor. Buradaki ışıklar inanılmaz güçlü. Şu şekilde
Daha da güçlü ha. Ben aşağıdakileri de beğenmiştim.
gördüğümüz gibi aynen. E, ayrıca bir telefon tutucumuz var burada. E, telefon tutucu olarak çok farklı alternatifler var. Burada en önemlisi gerçekten hani telefonu iyi sarması. E, telefon yokken hiç titreşimden ses yapmıyor olması.
Hı hı.
Çünkü bazı telefon tutucular telefon koymadığınız zaman buradaki bağlantı noktalarına çıt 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 sesler yapıyor. Bu da sizi rahatsız ediyor.
Hı hı.
Hani bu da güzel, başarılı bir ürün. Ve son olarak şuna değinmek istiyorum. Şu yanlarda gördüğümüz korumalar, koruma barları.
Evet, onu hatırlatacaktım sana. Evet.
Şimdi bu olay çok enteresan. Hani bunu biz ilk geçen sene getirip takmıştık. Ee, şimdi bu hem kozmetik bir ürün bence. Hani şık gösteriyor ürünü. Ama onun dışında gerçekten çok fonksiyonel bir ürün.
Koruyor yani.
Çok koruyucu bir ürün.
Evet.
Çünkü iki sebebi var. Bir tanesi şu şekilde dış kısmı yaklaşık bir üç dört santim uzattığı için scooter'ın düşmesi gibi bir durumda direkt temas buraya geldiği için scooter'ınızı koruyor.
Hı hı.
İki ve çok sık başımıza gelen konu fren manetlerini koruyor.
Hı hı.
E, çünkü fren manetlerine en ufak bir düşmede etmede bu manetler yamulabiliyor, kırılabiliyor ve bu tip bir durumda özellikle hidrolik fren kullanıyorsanız bu manet kolunun komple değişmesi gerekiyor. Ya bunun için de tabii işte yağlar boşaltılıyor, tekrar dolduruyor vesaire, biraz hani zaman alan bir iş ve ayrıca tabii size bir maliyet. Hani bütün bunlara e, katlanmaktansa hani bu şekilde bir koruma barı takıp hem manetinizi hem skuterunuzu koruyup görsel olarak da hani daha bir şıklık kazanma şansınız söz konusu.
Eli de koruyor olabilir mi acaba parmakları?
E tabii hani sonuçta tabii bu düşme açısına bağlı.
Düşme, evet.
E, hani aslında hani eli ve parmaklar için daha çok hani eldiven öneriyoruz mutlaka. Çok daha e, faydalı olur.
Aynen.
Ama tabii ki günün sonunda burada bir bar var.
Hı hı.
E, hani bu her türlü bir koruma sağlıyor. Bunun farklı renk alternatifleri de mevcut.
Ben ben çünkü şunu gördüm. E, videolarda, kaza videolarında genelde düşerken insanların ellerini bırakmama gibi bir huyu var.
Hı hı. <laughs>
Dolayısıyla eli de korunu derken onu kastettim. Eğer düşene kadar elini bırakmayacaksa kesinlikle elini de koru yani.
Aynen. Kesinlikle doğru. Yani belki o da biraz içgüdüsel, hani skuterımı ben bırakmam bir şey olmasın e, içgüdüsüyle bırakmayıp, dediğin gibi tabii sonuçta bu şekilde olan bir darbede direkt gelecek darbe hani burada manete gelse maneti kırıp ele gelecek.
Evet. <laughs>
Ama öbür türlü darbe buraya geldiği için tabii ki belli bir aşamaya kadar olan darbelerden bahsediyoruz. Elde korumuş oluyor kesinlikle.
Ama o skuterı bırakmama içgüdüsü aslında kendini korumayla alakalı, biliyor musun? Skuterı değil. Hani bir insan düşerken tutunduğu şeyi kesinlikle bırakmıyor benim gördüğüm.
Belki de. Aynen, aynen, aynen kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Ee, dolayısıyla belki de bir e, orada bir şeye tutunma psikolojisiyle e, daha sıkı sıkı sarılıyor kesinlikle.
Tabii tabii. Güven güvenli hissettiriyor. Ben öyle gördüm yani. Hava güzel, sürelim biraz.
Hava güzel, sürelim.
<laughs> Şunu bir deneyelim.
Şimdi şöyle keyifli bir e, sürüş yapalım. E, bakalım neler olacak göreceğiz.
Tamam.
Bir de sahada görelim bu güzel makineyi birlikte.
Aynen, aynen kesinlikle. Evet, deniyorum ben de. Bakalım red line nasılmış? Oo maşallah. Bu ne? <laughs> Turboda kalmış. Turboda single'da kalkmam gerekiyordu.
Şu frenlerine hayranım gerçekten Dualtron'un. Diğer scooterlardan en büyük farklarından bir tanesi Dualtron kalitesi frenlerde kendini hissettiriyor. Neyse, turboda kaldı, iyi oldu. Biraz. Gerçi ben kıstırmıştım. Kısık ayarlara getirdi Yunus. Yine de olanla biraz basmaya çalışayım. Evet, çok kısmışız. Fazla hızlanmıyor. Zaten hızlanacak ortam da yok. Gülhane Parkı'ndayız. İnsanlar dağınık bir şekilde duruyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Dolayısıyla ama kıvraklığını, frenlerini test etmiş oluyorum. Hızlanmasını, ivmelenmesini test etmiş oluyorum. Biz daha önce Sezer'le bir Achilleus e, videosu yapmıştık. O sarıydı. E, bu da kırmızı olan versiyonu ve e, Yunus'un da biraz önce bahsettiği gibi üzerinde custom eklemeler var. Işıklar, korna gibi, alarm gibi birçok şeyi sonradan takmış. Custom'ları saymazsak farkı e, kırmızı renk. O da gerçekten şık duruyor.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a